Şimdi şeceresinde de geçer ya, müceddidil adabi ve tarikatin nakşibendiyetil aliye. Adapların müceddidi ve Nakşibendi tarikatının, Yüce Nakşibendi tarikatının müceddidi. Ne demek müceddit? Müceddit kime denir? Şöyle örnekleyeyim. Önceden kadınlarımız çarşaf giyerdi. Sonra çarşaf kadar geniş ama omuzlarında vatka olan, adına pardüse dedikleri bir şey çıkardılar. Hocalara sordular. Dediler ki hocam pardüse diye bir şey çıkmış, bunu giymek caiz mi? Hoca baktı. İçini göstermiyor. Gayet de geniş. Dedi ki caiz. Evet caiz. İki sene geçti. Bunun siyahın yanında bir de lacivert çıkardılar. Kahverengi çıkardılar. Hoca baktı yine evet caiz, yani bir şey. Caiz, giyebilir. İki sene geçti, pardüseyi iki santim yukarı çektiler. Ama ayakkabısı görünüyor hala. Dediler hocam caiz mi bu? Hoca baktı dedi caiz. Sonra bir iki santim iki sene sonra daralttılar. Ama hala geniş. Hocam caiz mi bu? Hoca baktı caiz. Halkın zihninde pardüse giymek caizdir diye oturduktan sonra pardüseye bir haller oldu. Evrimleşmeye başladı. Her sene moda moda, şimdi ne hale geldi? Tam oturacak. Bir beden bile büyük olsa olmaz. Yapışacak neredeyse. Caiz mi? Halkın gözünde caiz ya bu pardüse, caiz. İşte müceddit kimdir biliyor musunuz? O pardüse ilk çıkıyor ya. Caiz mi diye sorduğunda caiz değil diyor, bunu giymeyeceksiniz. İşi orijinaline çeviriyor. E pardüse caiz, evet caiz ama yok giymeyeceksiniz. Müceddit odur. Yoksa bu şu demek değil. Yıllardır yapılanların hepsi yanlış mıydı? Tabii ki değil. Zaten Semerkant Vakfı'nı ilk kuran sultanımız, ismini veren o, dergiyi çıkarttıran o, televizyonu kurdurtturan o, Semerşah'ı da, hocalar grubunu da, heyetini de, bütün vakfın en büyük, en sıkıntılı döneminde bunların başında mücadele eden oydu. Bu hizmetleri başlatan oydu zaten. Hem de ısrarla gavsımıza söylüyor. Kurban yapmamız lazım. Kurban yapmamız lazım.
Fakat iyi niyetle diyelim. Hani pardüse gitgide böyle artık yavaş yavaş iyice şekil değiştirmeye başlayınca dedi ki dur orada. Çarşafa dönüyoruz. O yüzden ileride belki başka talimatlar gelebilir. Bilemiyoruz. Yani bunu duyduğum için falan da demiyorum. Yani mesela denebilir yani. Kadınlarımız pantolon giymesinler. Etek giysinler. Siyah tercih etsinler gibi talimatlar da gelebilir.